bir ikinci Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz doksan dört Ordinat Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir ikinci Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Ordinat Yayınları sayfa yüz doksan dört Sözlü İletişime. Sözlü iletişim tür ve tekniklerini tanıma. Hazırlıksız konuşma iki veya daha çok kişinin karşılıklı konuşmasıdır. Bu konuşma bir karara varmak amacıyla yapılmaz. Arkadaşça, dostça konuşarak hoşça vakit geçirmek amacı vardır. Söyleşirken dikkat edilmesi gereken kurallar vardır. Bu kuralların diğer günlük konuşma türleri için de geçerli olduğu unutulmamalıdır. Bu kurallar şunlardır: söylenilenler doğru olmalıdır. Konuşmamın uygun zamanlarında karşıdaki kişinin adı söylenmelidir. Sadece bir kişi konuşmamalıdır. Söyleşinin karşılıklı konuşma olduğu unutulmamalıdır. Dinleyen kişiye zorla bir görüşü benimsetmeye çalışılmamalı, o kişinin de görüşlerine saygı gösterilmelidir. Konuşurken konuşmamın olanaklarından yararlanılmalı ama bağıra bağıra konuşulmamalıdır. Konuşurken el kol eylemleri abartılmamalıdır. Yoksa söylenilenden çok eylemlere dikkat edilir. Konuşanın sözü kesilmemeli, düşüncesini söylemesine olanak sağlanmalıdır. Konuşma ortamına sonradan gelenleri konuşmaya katmak için konuşulan konu kısaca o kişiye de anlatılmalıdır. Konu gelen kişiye açıklanmak istenmiyorsa, ortak bir konu üzerinde konuşulmaya başlanmalıdır. B. Uygulama Yeşil Gece Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Yılanların Öcü, Gün Olur Asra Bedel, Kara Kitap, Hayvan Çiftliği romanlarından okuyup beğendiğiniz bir tanesini sınıf ortamında hazırlıksız konuşma şeklinde sununuz. Sunum esnasında doğru telaffuzun gerektirdiği boğumlama, vurgulama, tonlama ve duraklamaya dikkat ediniz. Gereksiz ses ve kelimeler kullanmaktan kaçınınız. Cevap bir ikinci Sınıf Ordinat Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa yüz doksan dört ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.